İstanbul Havalimanı'nda öyle bir an vardır ki olağanüstü bir şeye tanık olursunuz. Uluslararası bir uçuştan inen bir kadını gözlemlersiniz, kusursuz derecede taze görünüyor, acelesiz bir zarafetle hareket ediyor. Marka logoları dolu bagaj yok, gecikmeli bağlantılar hakkında çılgınca telefon görüşmeleri yok, uçuş hakkında yakınma yok. Gümrükten terminalin sahibiymiş gibi geçiyor, yine de her çalışanla gerçek bir nezaketle konuşuyor. Bu yaşandı. Dolayısıyla çoğu insanın tamamen kaçırdığı bir şeyi somutlaştırıyordu ama sonra seyahat eden biriyle sofistike mekanlara ait olan biri arasındaki derin farkı fark ediyorsunuz. Eğer orta sınıf düşünce kalıplarında hala sıkışıp kalan kadınlardan gerçek sınıfa sahip bir kadını ayıran söylenmemiş kodları öğrenmek istiyorsanız, şimdi abone ol butonuna basın ve zili aktif edin. Etrafınızdaki kadınların yüzde doksan dokuzundan sizi ayıracak zarif davranışlarda ustalaşmaya hazırsanız beğeni bırakın. Orta sınıf düşüncesinden üst sınıfa geçiş banka hesabınızdaki bakiye ile hiçbir ilgisi yoktur. Dolayısıyla kimse bakmadığında nasıl davrandığınızla tamamen ilgilidir. Ama işte çoğu kadının tamamen yanlış anladığı şey budur. Yaşam tarzını iyileştirmenin başarıları hakkında daha yüksek sesle duyurular yapmak anlamına geldiğini düşünürler ama sonra tam tersi olur. Fransız sosyolog Pierre Bourdieu anladığı gibi, kültürel sermaye öncelikle bireyin erken öğrenimi yoluyla elde edilir ve çevre tarafından bilinçsizce etkilenir. Gerçekten sofistike olanlar onun fark edilmez öğrenmeler dediği şeyi geliştirmişlerdir. Ama sonra dış doğrulama ihtiyacını tamamen bırakmışlardır. bir. Seçimlerinizi kimseye açıklama ihtiyacı duymayı bırakırsınız. Daha gençken ve umutsuzca onay ararken her satın alma işlemini, her kararı, her görüşü dinlemek isteyen herkese haklı çıkarırdım. Pahalı restoranı seçtiğim için doğrulamaya ihtiyacım vardı. Dolayısıyla neden miktar yerine kalite satın aldığımı açıklardım. Ama sonra aslında ayırt etme gücümü değil, güvensizliğimi duyurduğumu fark ettim. Üst sınıf davranışına yükselen kadın tamamen farklı bir psikolojik yapıdan çalışır, dolayısıyla kararları için artık dış onay gerektirmez. Emily Post temel eserinde yazdığı gibi, kesinlikle birinin ne olduğu, birinin neye benzediğinden çok daha önemlidir. Bu ilke sizin kılavuz yıldızınız olur. Facebook'tan müteahhit tutan komşulara harcamayı haklı çıkarmaya mecbur hissetmeden, evinizin tadilatı için mimarı seçersiniz ama sonra özel olarak sorulmadığı sürece tadilatı tamamen tartışmayı da bırakırsınız. Yemek arkadaşlarınıza neden onların aylık market bütçesinden daha pahalıya mal olduğunu açıklamadan tercih ettiğiniz şarabı istersiniz. Dolayısıyla güveniniz herhangi bir gerekçenin hiçbir zaman yapabileceğinden daha yüksek sesle konuşur. Bu seviyede öz kontrole ulaştığınızda büyüleyici bir şey olur. Seçimlerinizi açıklamanın aslında etkilerini azalttığını keşfedersiniz ama sonra sessizlik otoritenizi katlanarak artırır. Orta sınıf zihniyeti fikir birliği ve onay gerektirir, dolayısıyla açıklama yoluyla doğrulama arar ama sonra üst sınıf düşüncesi sadece kendi inancınızı gerektirir. iki. Paranızla ilişkiniz tamamen özel hale gelir. Görgü uzmanları sürekli olarak zenginlere tavsiye eder. Zenginliğinizi göstermeyin. Bunu yapmak kaba ve bayağı kabul edilir.
Bu ilke gösterişli sergilemelerden kaçınmanın çok ötesine uzanır. Dolayısıyla herhangi bir bağlamda mali konuları nasıl tartıştığınızı kapsar ama sonra paranın kendisini nasıl gördüğünüzde temel bir değişim haline gelir. Ev fiyatları, seyahat maliyetleri, maaş pazarlıkları veya yatırım getirileri hakkındaki konuşmalara katılmayı bırakırsınız. Dolayısıyla bu konular konuşanın gerçek ilgiler veya deneyimler yerine parasal konumlandırmayla ilgisini ortaya çıkarır. Ama sonra mali tartışmalardan çekilmeniz, sizi orta sınıf sosyal etkileşiminin çoğunu tüketen yorucu karşılaştırma oyunundan korur. Bu dönüşüm disiplin gerektirir çünkü insanlar sürekli sizi para tartışmalarına dahil etmeye çalışır. Arkadaşlar çocuklarının özel okullarının masraflarını tartıştığında kibarca başınızı sallayabilirsiniz ama mali ayrıntılara hiçbir şey katkıda bulunmazsınız. Dolayısıyla zenginliğiniz iyi sağlık gibi olur, dikkatli bir şekilde koruduğunuz ama nadiren tartıştığınız bir şey. Ama sonra bu sağduyu paradoks olarak herhangi bir gösterinin hiçbir zaman yapabileceğinden daha derin mali güvenlik sinyali verir. üç. Zamanınızı kutsal bir toprak gibi korursunuz. Orta sınıf kadınları çoğunlukla meşgul olmakla gurur duyarlar. Dolayısıyla yorgunluğu şeref madalyası olarak kullanırlar. Ama sonra üst sınıf kadınları müsaitliğin değerin düşmanı olduğunu anlarlar. Üst sınıf alışkanlıkları üzerine araştırmalar onların genellikle randevudan randevuya çılgın koşturmaca yerine planlanmış ve düşünülmüş faaliyetler içerdiğini gösteriyor. Bu dönüşüm cesaret gerektirir çünkü sürekli müsaitliğinizi bekleyen insanları hayal kırıklığına uğratmak anlamına gelir. Her sosyal daveti kabul etmeyi bırakırsınız. Dolayısıyla en değerli kaynağınızı nasıl harcadığınız konusunda seçici olursunuz ama sonra herkes orada olacak diye daha önce zorunlu görünen o akşam yemeği, herkesin bir yerde olmasının çoğunlukla deneyimi geliştirmek yerine azalttığını fark ettiğinizde çekiciliğini kaybeder. Ajandanız kasıtlı olarak geniş hale gelir. Dolayısıyla düşünce için, okuma için, zihin ve ruhun gerçek gelişimine izin veren o tür yavaş yaşam için zaman planlarsınız. Ama sonra bu değişim hala kıtlık zihniyetiyle çalışan insanları korkuturken, sizi bu kadar çok kadını sürekli tatminsiz tutan çılgın enerjiden kurtarır. Zamanınızı şiddetle koruduğunuzda, insanların ona daha çok değer vermeye başladığını keşfettim. Dolayısıyla kıtlık arzu yaratır ama sonra varlığınızın bir yükümlülük yerine hediye haline geldiğini fark edersiniz. dört. Sessizlik en güçlü iletişim aracınız haline gelir. Emily Post asansörlerde beyefendilerin hanımlar için şapka çıkarması hakkında yazdığında en zarif davranışların duyuru olmadan gerçekleştiğini anlamıştı. Bu nezaket davranışları fanfar veya açıklama olmadan doğal olarak gerçekleşir. Aynı ilke sofistike konuşma ve sosyal etkileşim için geçerlidir. Orta sınıf dürtüsü her konuşma duraklamasını doldurur, sürekli yorum yoluyla zeka kanıtlar ve sözlü katılım yoluyla değer kurar, dolayısıyla aşırı konuşma yoluyla güvensizlik ortaya çıkarır ama sonra üst sınıf davranışı sessizliğin çoğunlukla konuşmadan daha fazla iletişim kurduğunu kabul ederek farklı çalışır. Her şey hakkında görüşe sahip olmak zorunda hissetmeyi bırakırsınız, dolayısıyla konuşmadaki gizemli alanlarla rahat hale gelirsiniz Ama sonra biri sosyal medyadaki son tartışma hakkında ne düşündüğünüzü sorduğunda sadece ne ilginç diyebilir ve konuyu değiştirebilirsiniz. Bu insanları kesinlikle çıldırtır, bu da size düşüncelerinizi kamu tüketiminden alıkoymanın gücü hakkında her şeyi söyler. Bu dersi bir kitap kulübü tartışmasında bir kadını gözlemleyerek öğrendim. Diğerleri uzun analizler yoluyla entelektüel üstünlüklerini göstermek için yarışırken, o konuşmayı tamamen yeniden yönlendiren üç dikkatli seçilmiş gözlem katkıda bulundu. Dolayısıyla kendini tutması başka herhangi bir kişinin belagatinden daha fazla dikkat çekti ama sonra stratejik sessizliğin onun imza güç hamlesi haline geldiğini fark ettim. beş. Sosyal hiyerarşilerin sezgisel olarak anlaşılmasını geliştirirsiniz. Sofistike ortamlardaki güç dinamiklerini gerçekten anladığınızda dikkate değer bir şey olur. Eski elit davranışının gözlemcilerinin belirttiği gibi, eski elit genellikle iyi eğitimlidir. Kemiklerine kadar yerin sahibi olduklarını bilirler. Sizden daha iyi olduklarını bilirler ama bunun için kin beslemezler. Bu gözlem otantik üst sınıf davranışı hakkında önemli anlayışlar ortaya çıkarır. Dolayısıyla dış takviyeye ihtiyaç duymayan kadar derin bir güvenlikten çalışır. Bu geçen yıl şık bir partide benim başıma geldi. Salondaki en gürültülü kadın, bariz lüks damlatarak geceyi isim bırakma ve fotoğrafçıların yanında konumlanmayla geçirdi. Dolayısıyla doğrulama için umutsuz ihtiyacını ortaya çıkardı. Ama sonra aslında vakıf yönetim kuruluna başkanlık eden kadın tüm gece üç kişiyle sessizce konuştu ve sonsuz derecede daha fazla saygı uyandırdı. Önemini duyurmaya ihtiyaç duyan kadının oyunu zaten kaybettiğini öğrendim. Dolayısıyla gerçek otorite fısıldarken güvensizlik bağırır. Ortamları farklı okumaya başlarsınız. Dolayısıyla en gürültülü kişinin nadiren en büyük gücü elinde tuttuğunu anlarsınız ama sonra uygun şekilde konumlanırsınız. Ağ oluşturma etkinliklerinde artık önemli görünen her kişiye kendinizi tanıtmak için koşmazsınız. Dolayısıyla başkalarını yörüngenize çeken manyetik varlık yaratırsınız. Ama sonra insanların konuşan kadından çok dinleyen kadını hatırladığını keşfedersiniz. altı. Baskı altındaki zarafeti. Her durumda somutlaştırırsınız. Görgü uzmanı Emily Post yazdığı gibi, görgü eğer önemsiz kullanımdan daha fazlası olacaksa, davranışların ötesinde etik içermelidir. Orta sınıf düşüncesini aştığınızın son işareti, çatışma, hayal kırıklığı ve stresle nasıl başa çıktığınızdır. Üst sınıf davranışı koşullardan bağımsız olarak soğukkanlılığı korur, dolayısıyla dış kaosun iç dengeyi bozmasına asla izin vermez ama sonra restoran rezervasyonunuzu kaybettiğinde, uçuş iptal edildiğinde, biri size kaba davrandığında tepkiniz gerçek incelik seviyenizi ortaya çıkarır. Bu dönüşüm pratik ve gerçek öz kontrol gerektirir. İşleri kişisel algılamayı bırakırsınız, dolayısıyla zorluklara drama yerine çözümlerle yanıt verirsiniz ama sonra enerjiniz reaktif ve öngörülmez yerine istikrarlı ve güvenilir hale gelir. İnsanlar krizler sırasında size yönelmeye başlar çünkü sakin kalacağınızı ve pratik çözümler bulacağınızı bilirler. Bu ilkeyi her şeyin yanlış gittiği felaket bir düğünde eylem halinde gördüm. Gelinin annesi duygusal patlamalar ve taleplerle kaos yaratırken bir konuk sessizce alternatif düzenlemeler koordine etti, tedarikçileri sakinleştirdi ve kutlamanın güzel bir şekilde devam etmesini sağladı. Dolayısıyla baskı altındaki zarafeti tüm etkinliği kurtardı ama sonra herkes meydana gelen sorunları unuttuktan çok sonra onun soğukkanlılığını hatırladı. yedi. Etrafınızdaki her şeyde kusursuz zevk geliştirirsiniz. Sessiz lüks kavramı, kaliteli malzeme kullanımı ve kalite işçiliği ile zamansız tasarıma vurgu yaparak nötr renkler yoluyla ince incelik üzerine odaklanır. Orta sınıftan üst sınıfa evrim, çevrenizin ve seçimlerinizin her yönüne modanın çok ötesine uzanan ayırt etme gücü geliştirmeyi gerektirir. Zevkiniz imzanız haline gelir, dolayısıyla raflarınızdaki kitaplar, mahzeninizinkiler, duvarlarınızdaki sanat trendiye tercihler yerine dikkatli düşünceyi yansıtır ama sonra gerçek lüksün ara sıra konukları etkilemek yerine günlük deneyiminizi iyileştiren güzel şeylere sahip olmak olduğunu anlarsınız. Bu gelişim zaman alır ve mevcut tercihlerinizin dürüst değerlendirmesini gerektirir. Restoranları iyi fotoğraf çektikleri için mi yoksa yemek sizi büyülediği için mi seçiyorsunuz? Mobilyaları pahalı göründükleri için mi yoksa istediğiniz atmosferi yarattıkları için mi seçiyorsunuz? Dolayısıyla cevaplar otantik inceliğe doğru mu yoksa ondan uzaklaşarak mı hareket ettiğinizi ortaya çıkarır ama sonra bu öz inceleme gerçek sofistikelik geliştirmenin temeli haline gelir. Yaşam alanımı yeniden düzenleyerek, sadece başkalarını etkilemeye hizmet eden her şeyi kaldırarak aylar geçirdim. Dolayısıyla bana gerçek zevk veren veya güzel bir şekilde pratik amaçlara hizmet eden nesneleri tutarak ama sonra bu düzenleme sürecinin hem lüks hem de kişiliğime tamamen otantik hissettiren bir ortam yarattığını keşfettim. sekiz. Markalarla ilişkiniz tamamen dönüşür logoları giymenin sizi bir madde kadını yerine yürüyen reklam panosu gibi gösterdiğini fark ettiğiniz olağanüstü bir an vardır. Bu benimle kademeli olarak gerçekleşti. Belirgin çift kli Chanel çantasına uzanmayı bıraktım. Dolayısıyla sosyal medya etkisi yerine zanaat kalitesi için parçalar seçmeye başladım. Ama sonra gerçek lüks anlayışımda daha derin bir şey değişti. Nancy Mitford bin dokuz yüz elli dört'ünde U ve U olmayan dil hakkında yazdığında bu ilkeyi anlamıştı. Üst sınıfların işçi sınıflarının da kullandığı basit ve geleneksel kelimeler kullandığını, çünkü sosyal konumlarının güvenliğinden emin olarak incelik gösterme arayışına ihtiyaç duymadıklarını belirtti. Aynı ilke bugün moda seçimleri için geçerlidir. Dolayısıyla gerçekten sofistike olanlar gösterişli marka yerine gizli kaliteyi tercih ederler. Orta sınıf zihniyeti tanınabilir semboller yoluyla dış doğrulama arar. Dolayısıyla logolara sosyal koltuk değneği olarak bağımlıdır ama sonra gerçek üst sınıf davranışı dış takviyeye ihtiyaç duymayan kadar derin bir güvenlikten çalışır. Sadece sizin pahalı olduğunu bildiğiniz güzel şeylere sahip olmanın keyfini keşfetmeye başlarsınız. Dolayısıyla mücevherleriniz fiyatları haykırmak yerine hikayeler anlatır ama sonra gizem en güçlü aksesuarınız haline geldiğini fark edersiniz. Güncel moda uzmanlarının tanımladığı çağdaş sessiz lüks, zenginliğin gösterişli sergimeleri olmadan münhasırlık ve zarif zevki vurgular. Gardırobunuz bu anlayışı yansıtacak şekilde evrimleşir. Dolayısıyla kusursuz kesilmiş parçalar moda öğelerinin yerini alır ama sonra zamansız zarafetin herhangi bir tasarımcı etiketinin hiçbir zaman yapamayacağından daha fazla saygı uyandırdığını keşfedersiniz.
dokuz. Konuşmalarınız entelektüel olarak besleyici hale gelir. Eski elit davranışını inceleyen araştırmacılar, eski elit grubunun diğer yandan zihni ve ruhu zenginleştiren konuşmalara dahil olduğunu gözlemlerler. Aydınlatıcı buldukları yakın zamanda bir belgesel veya yerel bir sanat sergisini tartışabilirler. Bu değişim konuları değiştirmekten daha fazlasını temsil eder, dolayısıyla dikkatinizi ve merakınızı neyin çektiğinde temel bir dönüşümü yansıtır. Sosyal etkileşimler sırasında dikkatinizi neyin büyülediğinde dikkat çekici bir değişim fark edersiniz. Tanıdıklar hakkındaki dedikodular çekiciliğini kaybeder, dolayısıyla fikirler, kitaplar, seyahat deneyimleri ve kültürel gözlemler hakkındaki tartışmalar konuşma tercihlerinize hakim olmaya başlar. Ama sonra bu değişimin sahip olduğunuz her etkileşimi yükselttiğini keşfedersiniz. Değişim kademeli olarak gerçekleşir ama unmistakable hale gelir. Konuşmaları kimin kime ne giydiğinden uzaklaştırıp insanların ne okuduğu, ne düşündüğü ve ne keşfettiği yönünde yönlendirirken bulursunuz. Bu yüzden sorularınız daha sofistike hale gelir çünkü merakınız sosyal konumlandırmanın ötesine geçerek gerçek öğrenmeye uzanır. Ama sonra diğerleri özellikle sağladığınız konuşma kalitesi için arkadaşlığınızı aramaya başlar. Bu dönüşüm güzel bir zincirleme etki yaratır. İnsanlar sizinle paylaşmak için en ilginç düşüncelerini getirmeye başlar. Dolayısıyla sosyal etkileşimleriniz enerji tüketicileri yerine ilham kaynakları haline gelir ama sonra başkalarının karşılaşmayı umduğu türden bir insan haline geldiğinizi fark edersiniz. on. Sosyal çevrenizi müze koleksiyonu gibi düzenlersiniz. Sosyal bilimciler, eski parayla ailelerin genellikle aynı sınıftan saymadıkları herkesi küçümsediğini gözlemler. Sadece aynı gelir aralığındaki aileler arasında sosyalleşme gerçekleşir. Bu kulağa sert gelebilir ama enerji yönetimi ve sosyal küratörlük hakkında önemli bir gerçeği ortaya çıkarır. Üst sınıf düşüncesine geçiş enerjinize ve dikkatinize kimin erişim aldığı konusunda son derece seçici olmayı gerektirir. Dolayısıyla bazı dostlukların sizi tüketirken diğerlerinin sizi yükselttiğini fark etmeye başlarsınız ama sonra sosyal yükümlülüklerle çalışanlara soğuk görünebilecek seçimler yaparsınız. Sürekli şikayet eden ama asla harekete geçmeyen arkadaş yemek masanızdaki yerini kaybeder. Dolayısıyla parayı durmadan tartışan tanıdık kendi güvensizliklerini ortaya çıkarır ve yavaş yavaş iç çevrenizden kaybolur. Bu süreç başlangıçta acımasız görünür ama aslında sizin ve diğerleri için nezaketi temsil eder. Dolayısıyla sizi sıkan etkinlikleri seviyormuş gibi yapmayı bırakırsınız ama sonra sizi ve arkadaşlarınızı daha uyumlu arkadaşlar bulmak için serbest bırakırsınız. Sosyal toplantılarınız daha küçük ama sonsuz derecede daha anlamlı hale gelir. Dolayısıyla sosyal yaşamınızın her yönünde kalite miktarın yerini alır. Üst sınıf davranışına yükselmenin büyüleyici gerçeği etrafınızdaki herkese fayda sağlamasıdır. Dolayısıyla çocuklarınız sizinkini gözlemleyerek soğukkanlılık öğrenir. Arkadaşlarınız zarif arkadaşlığın keyfini yaşar. Toplumunuz kaos ve şikayet yerine güzellik ve istikrar katan bir kadın kazanır. Ama sonra bu dönüşümün hiç tahmin etmediğiniz şekillerde yaşamınızı zenginleştirdiğini keşfedersiniz. Bu on işaret davranışsal değişikliklerden daha fazlasını temsil eder. Dolayısıyla kendinizi ve dünyadaki yerinizi nasıl gördüğünüzde temel bir değişimi gösterir.
Ama sonra bu geçiş cesaret gerektirir çünkü daha önce çok önemli görünen dış doğrulama sistemlerini bırakmak anlamına gelir. Pierre Bourdieu'nun kültürel sermaye araştırması, sosyal sınıfın kültürel sermaye seviyenizi belirlediğini, aynı zamanda kültürel sermayenin sosyal sınıf yapılarını güçlendirdiğini ortaya çıkarır. Bu sofistike davranışları bilinçli olarak geliştirerek, aktif olarak sadece başkalarının sizi nasıl algıladığını değil, kendinizi nasıl algıladığınızı da dönüştüren kültürel sermaye yaratıyorsunuz. Üst sınıf davranışına sahip bir kadın olmanın para sahibi olmakla ilgili olmadığını unutmayın. Dolayısıyla kalıcı zenginlik yaratan nitelikleri somutlaştırmakla ilgilidir. Öz kontrol, ayırt etme gücü, zarafet ve kendi değerinizi bilmekten gelen sessiz güven, ama sonra bu nitelikler yüksek standartlarınızla uyumlu fırsatları, ilişkileri ve deneyimleri çeken manyetik güçler haline gelir. İstanbul Havalimanı'ndaki kadın derin bir şeyi anlamıştı. Gerçek incelik başkaları için sergilenmez. Dolayısıyla her durumda size hizmet eden bir varoluş şekli haline gelir ama sonra sadece varlığınız yoluyla girdiğiniz her alanı dönüştürür. Bu otantik üst sınıf davranışının gücüdür. Dolayısıyla değerinizi doğrulamak için dışsal hiçbir şeye ihtiyaç duymaz ama sonra göründüğünüz her yerde saygı ve hayranlık uyandırır. Bunu yararlı bulduysanız, olağanüstü kadınları öne çıkaran sofistike davranışlar hakkında daha fazla bilgi için Karlı Zarafet kanalına abone olun. Yaşamınızın her yönünü yükseltecek zarif yaklaşımları öğrenmeye devam etmek istiyorsanız, zili basın ve beğeni bırakın. Üst sınıf davranışlarının bu keşfini beğendiyseniz ve her durumda sarsılmaz soğukkanlılık geliştirme hakkında daha fazla içerik istiyorsanız, yorumlara baskı altındaki zarafet her zaman kazanır yazın.